Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. İşte beklenen Türkçe full tekrar programıyla karşınızdayım arkadaşlar. Bakalım ne zaman başlayacak, nasıl bir sırayla gideceğiz? Hemen şimdi ona geçeceğiz ama öncesinde şimdi sınava ciddi bir zamanımız var tekrar yapmak adına. Tekrar yapmak adına güzel bir zaman var. O yüzden tekrarın hakkını vere vere gideceğiz. Konu konu gideceğiz arkadaşlar. Kampımızı ne zaman başlatıyoruz? 27 Mayıs, 25 Mayıs'ta düşünüyordum, Allah var ama bir yandan da edebiyat kampını başlatacağım arkadaşlar. Doğal olarak iki tarafa da video hazırlamam gerekecek. Ciddi bir çalışma gerekecek. Uzun videolar çekeceğim çünkü gerçek anlamda uzun videolar göreceksiniz. Doğal olarak 27 Mayıs yaparak en azından 1-2 gün daha oradan kazanmış olduk. Bomba gibi karşınıza çıkmak adına. 27 Mayıs itibariyle arkadaşlar ses bilgisi full tekrarı yapacağız. Ne yapacağız hocam burada? Hemen açıklayayım arkadaşlar. Ses bilgisini 27 Mayıs'ta yaklaşık 1-1,5 saatlik belki daha uzun bir videoyla karşınıza getireceğim. Tek tek bütün konuları satır satır konuşacağız. Hepsini böyle çayımı da alacağım hocam. Kupayı da şuraya koyacağım. Yudumlaya yudumlaya beraber satır satır götüreceğiz. Orada bütün konu anlatımlarını en baştan alacağım, haberiniz olsun. Ve onlarca yüzlerce örnekle götüreceğiz. Sonrasında 28 Mayıs hemen arkasından sözcükte yapı gelecek. 29-30 Mayıs'ta sözcük türleri 1 ve 2'yi göreceksiniz. Çünkü isim, sıfat, zamir, zarf, edat, bağlaç, ünlem, eylem. Yani yaklaşık 10 civarı başlık göreceğimiz için buradaki eylem kendi içinde derya deniz falan. Doğal olarak bunları iki bölüm şeklinde karşınıza getireceğim. Uzun soluklu videolar göreceksiniz. Yani mesela 27 Mayıs'ta ses bilgisini izlediğiniz zaman tamamdır artık. Ses bilgisiyle ilgili bütün ikinci adlar, şunlar, bunlar, bütün örnekler, kolaydan zora her şey gördüğünüz görmediğiniz eksiksiz her şeyle karşınızda olacak. Tamam. 31 Mayıs'ta cümlenin ögelerini göreceğiz. 1 Haziran ve 2 Haziran'da yazım kuralları, 3 Haziran noktalama işaretleri, 4 Haziran cümle çeşitleri, 5 Haziran anlatım bozukluğu, 6 Haziran sözcükte cümlede anlam ve 7 Haziran paragrafta anlamla karşınızda olacağız arkadaşlar. 7 Haziran itibariyle arkadaşlar artık genel tekrarımız bitecek, full tekrarımız bitecek. Sonrasında nokta atış videolarla devam edeceğim. Sınava yakın bir dönemde tek parça tekrarda atacağım sizler için. Böyle kısa kısa değineceğim. 4-5 sayfalık şey, 4-5 saatlik daha doğrusu bir videoda inşallah sınava böyle 2-3 gün kala falan yine atacağım hatırlatmak adına. Ama bu genel tekrarı sakın ama sakın kaçırmayın. Gün içerisinde 27 Mayıs'ta mesela ses bilgisini izlediniz, dinlediniz. Testini çözebilirsiniz. Ya da rutin çalışmalarınız varsa ekstra yapabilirsiniz Türkçe ile ilgili. Ama o 1-1,5 saatinizi bu videoya ayırmalı ve her şeyle bunu konuşmalısınız. Sınava çok az bir zaman da kaldı tabi. Doğal olarak söyleyeceklerimiz aklınızda kalacak. Bu tekrarı kaçırmamanızda büyük fayda var. Saatler, takvimler, her şey hazırlansın hocam. Her şey ayarlansın. 27 Mayıs itibariyle atacağım. Videolar arkadaşlar 12'ye kadar, saat 12'ye kadar atmış olacağım. Olur mu? Yani sabah 12'ye kadar olayı bitirmiş olacağım, öğleye kadar inşallah. Çünkü uzun soluklu videolar olacak. Kimisini sabah çekip atacağım, kimisini akşam çekeceğim, yüklenmesi uzun sürecek falan. Olası her türlü tehlikeye karşı, soruna karşı en geç 12'ye kadar atmış olacağımı söyleyeyim. Ben kafamda Allah var, 10-10.30 gibi atma planım var ama değişebiliyor duruma göre. Bazen 11-11.30 buluyor falan. O yüzden şimdi tam bir saat vermedim ama 12'yi geçmeyeceğini inşallah garantisini verebilirim. Yani 2, 3, 4, 5'te atmanın çok faydası olmayacak. 9.30, 10, 10.30 o civarlar inşallah atmış olacağım. Gecikirse de en fazla 12'ye kadar video elinize ulaşmış olacak. O zaman genel tekrar kampında görüşmek üzere, sözü hiç uzatmayalım ama şunu da söyleyelim, öyle geçelim. Bugün 24 arkadaşlar ayın 25, 26, 27, 25, 26 diyelim. 2 günlük bir süremiz var. Bu 2 günde ben yine arkadaşlar artistik birkaç video ile karşınıza geleceğim. Çok önemli böyle nokta atış 1-2 video ile karşınıza geleceğim arkadaşlar. Yani boş kalmayacağız. 27 Mayıs'ta da inşallah full tekrarı başlatacağız. Kimseye söz vermiyoruz. 27 Mayıs'ta full tekrarla inşallah görüşeceğiz. Haydi kolay gelsin.